Kedi otu ve kedi otunun birleşiminde ne var? Bakoba, gotokola, ginseng, sarı kantaron, melisa, lavanta vesaire vesaire. Uyuyamamak, sık sık uyanma gibi psikolojik sorunlar yaşayan insanlar için kedi otu ekstraktı içerir. Aslan yelesi beyinde tadilat, tamirat yapan altın kök, rhodiola içerir. Enerji verir, sakinleştirir, relax. Özellik konuya odaklandırır. Sarı kantaron sakin, relax, antidepresan. Melisa yine öyle. Çarkıfelek, uyuyamama, uykuya dalma, sık sık uyanma gibi sorunlar için zencefil. Artı doğal antibiyotik olan çam kabuğu ekstraktı. Çinko bor, silisyum, magnezyum vesaire içerir. Evet, kedi otu. Kedi otu ile ilgili neler yapılmış bir bakalım. Profesör Doktor Forbach ve Arnold bin dokuz yüz doksan beş yılında yüz yirmi uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, hafif uyuma, sinirsel huzursuzluk gibi rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmiştir. on iki doktorun gözetiminde iki yüz yirmi beş hasta tedavi edilmiştir. Uyuyamama, sık sık uyanma, sinirsel huzursuzluk, iç huzursuzluk, stres vesaire gibi rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmiştir. Komisyon E tarafından Almanya'da bu Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan bir komisyon E var. on dokuz profesör doktor tarafından. Bunlar üç ayda bir toplanırlar. Bitkilerin etki mekanizmaları, etki şekilleri hakkında monografi yayınlanlar. Bunlar da ne yapmış? Onaylamışlar. Ayrıca Avrupa Birliği'ne bağlı Avrupa Birliği'nin bir komisyon var. ESCOP. Onlar da monografi yayınlamış. Doktor Martin Adler beş yüz sinirsel huzursuzluk, uyuyamamak, sık sık uyuma, uykuya dalamama gibi sorunları olan hastaları tedavi etmiş. Doktor Martin Adler. Kedi otu ekstraktı ile doksan beş hasta üzerine tedavi denemesi yapılmış. Sinirsel huzursuzluk, uyuyamama, uykuya dalma, sık sık uyanma, korku, endişe gibi rahatsızlıklara tedavi edilmiş. Uyuyamama ve huzursuzluk gibi rahatsızlıklar olan sekiz yüz otuz hasta üzerinde iki yüz yetmiş doktor gözetiminde dört ila altı hafta süren tedavi denemelerinde yüzde seksen sekiz başarı elde edilmiştir. Son zamanlarda yapılan yeni araştırmalarda sadece uyuyamama, uykuya dalanma, sık sık uyanma gibi rahatsızlıklara karşı değil, anksiyete yani endişe, korku, telaş, gerginlik, stres gibi sorunlara da etkili olduğu belgelenmiştir. Artı Valeriana officinalis'in yeni özellikleri keşfedilmiştir. Bu yeni özelliklerinden biri de bilişsel bozukluk, yani obsesif kompulsif bozukluk, vesvese gibi rahatsızlıklara karşı da etkili olduğu belgelenmiştir. Anksiyete bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk vesaire gibi psikolojik rahatsızlıklara da karşı etkili olduğu birçok klinik araştırmasıyla belgelenmiştir. Evet, yani çok mükemmel bir ürün. Valerian officinalis. Valeriana officinalis. Evet, yani PubMed'e bakıyoruz. PubMed ne diyor? Dünyada bununla ilgili ne gibi çalışmalar yapılmış? bin yüz yirmi beş klinik araştırması yapılmış dünyada. Bu klinik araştırmalar sonucunda obsesif kompulsif bozukluk, yani takıntı, vesvese gibi psikolojik sorunlara karşı etkisi ispatlanmış. Kim yapmış bu çalışmayı? Profesör Doktor Bostani, Seyyah M. Uyanmama, uykuya dalama, sık uyanma gibi rahatsızlara karşı Profesör Aderton, Bava, Moore vesaire vesaire tedavi denemeleri yapmışlar. Çok güzel çalışmalar var. Detaylı bilgi isteyenler ne yapıyor? PubMed'e bakıyor. Valeriana yazdığınızda Valeriana officinalis çıkıyor. Valeriana officinalis kim üretmiş? Bakıyoruz, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir firma üretmiş. Evet, ne var içinde bunun? Valeriana officinalis bir gram demiş. bir gram, bir gramlık kapsüle bir gram nasıl koyuyorsun? Bu da çok enteresan. bir gram diyor ama gün içerisinde tüketilen üç kapsüle. Bölersen ne olur? üç yüz otuz miligram. Artı ne yapmış? Sadece kedi otunun kökünü koymuş. Ekstrak koymamış. Yani şimdi ekstraktan ürün üretirseniz maliyeti yüksek olur. Kazancı az olur. Kökünden üretirseniz maliyeti düşük olur. Kazancı yüksek olur. Bunu anlamayan insanlar kökünün tozu mu, ekstraktı mı anlamaz. Alır, kullanır. Kökü de etkili mi? Etkili. yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş diyelim. Ekstraktı kaç kat? yüzde doksan sekiz. Evet, Amerikalılar her zaman olduğu gibi bu işte de ne yapmış? Dalavere yapmış. İyi ki yapmış. Yoksa bilemeyecektik aradaki farkı.